Selamünaleyküm kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Tolga Uslu kanalına yine çok güzel yeni bir videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar şimdi Renault Megane Station Wagon arabamızı aldık. Anahtarımız bu şekilde arkadaşlar. Ee, sabahları ve akşamları binerken inerken e, kapıyı açıyor ama kapatmıyor. Bunun içindeki e, pili büyük ihtimalle bitti. Şimdi e, bu tarz anahtar nasıl açılır arkadaşlar? İçindeki pil kodu nedir? Ona bakacağız birlikte. Ee, Renault Megane Station Wagon arabası olan ve bu tarz anahtarı olan arkadaşlar için bu tarz bir video çekmek istedim. Lütfen videoyu izlemeyi, beğenmeyi e, ve abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Burada inşallah sizin için güzel şeyler yapacağız. Arkadaşlar tam şöyle bakın. Şu ortadan bağlantı yeri şurada. Birbirine geçmeli bu. Şu şekilde e, çıplak elle denedim, zor açılıyor. O yüzden eldiven giydim arkadaşlar. Şöyle tutuyorsunuz kardeşlerim. Şu şekilde çektiğiniz zaman açılıyor bakın. Tamam mı? Bakın açıldı. Korkmayın. Şu şekilde de yan çeviriyorsunuz bunu kardeşlerim. Bakın içinde devrenin üzerinde pili var. Şimdi dört parçaya ayırdık kumandamızı kardeşlerim. Bakın şuradan devrenin üstünde pilimiz. İçinde şu an gördüğüm kadarıyla iki tane pil var arkadaşlar. Böyle bir tornavida yardımıyla bunu çıkaracağız. Koduna bakacağız. Evet arkadaşlar, düz bir tornavida alın elinize. Şimdi çıkartıyoruz kardeşlerim. Yani gidip para verip kendiniz de alıp değiştirebilirsiniz. Evet. Bakın arkadaşlar, üzerinde Gold Wilkinson C R iki bin on altı üç volt diyor arkadaşlar. İki tane üç volt. Bakın kardeşlerim, böyle takarken üste gelecek bu yazılar. Tamam mı? Bu şekilde kardeşlerim. Şimdi üç volttan altı volt yapıyor demek ki. altı voltta çalışıyor bu. İçindeki devremiz de bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde alıp yani on liraya on beş liraya alıp kendiniz değişebilirsiniz. Boş yere gidip anahtarcıya bir de sökme takma ücreti vermenize gerek yok kardeşlerim. Olay bu şekilde. Şimdi ben bunu geri takacağım. Bir deneyeceğim. Pillerin yerini değiştirdim. Şu an kış oldu arkadaşlar. Kış olduğu için maalesef Kardeşlerim, şu şekilde kapatıyoruz yine. Bakın şu şekilde. Geride bu şekilde oturuyor kardeşlerim. Bastırdın oturdu. Olay bu. Bak. Kırmızı ışık yanıyor. Arabayı açarken bunda sıkıntı yok. Bindin gidiyorsun. Geri kapattın. İndin arabadan. Kapatma tuşuna bastığında kırmızı ışık yanmıyordu. Şimdi pillerin yerini değiştirdim arkadaşlar. Böyle bir deneyeceğim. Siz de bu şekilde deneyin. Oluyorsa gittiği yere kadar kullanırsınız. Olmuyorsa da arkadaşlar içindeki pil kodunu gördünüz. Gidip ondan iki adet bu tarz anahtarınız varsa alıp kendiniz değişebilirsiniz. Yani gidip elli yüz lira bayılmanıza gerek yok. İşi on liraya on beş liraya çözebilirsiniz. Bu kanalda her şeyin ucuzunu yapmaya çalışıyoruz kardeşim. Hayat şu an çok pahalı, her şeye zam geldi. Mümkün olduğunca uygun şekilde hallediyoruz kardeşim. Bu devirde her şeyden anlayacaksın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim kardeşlerim. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Daha sonra daha güzel videolarla karşınızda olacağım inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere kardeşlerim.